Bolu'da görev yapan basın mensuplarıyla kahvaltıda bir araya gelen AK Parti Bolu Milletvekili Adayı Kazım Konak, Türkiye Yüzyılı projelerini açıkladı.
Dijitalin yüzyılı olarak değerlendiriyoruz. Bunu da böyle söyleyeyim.
Konak, AK Parti'nin her zaman icraatın, üretim ve gelişimin merkezi olduğuna vurgu yaptı. Bolu için yapmak istediklerini sıralayan Kazım Konak, teknolojiyi ön plana çıkardı.
Değerli arkadaşlar, Türkiye yüzyılı çağı yakalayan değil, çağa yön veren, Kızıl Elma'ya giden yolculuğun adıdır diyoruz. Ülke genelinde gerçekleştireceğimiz dijital her alanda dijital dönüşümlerin yanı sıra Bolu'muzun da dijitalleşme yolunda gereken kaynağı ve katkı vermesi açısından gençlerimizin yazılan tarihe de ortak olmasını istiyoruz. Bunun için Bolu'muzda kodlama ve inovasyon merkezi açmayı planlıyoruz. Gençlerimize şu anda gündemde olan yazılım dilleri başta olmak üzere kodlama dillerinin eğitimlerini vermek istiyoruz. Bununla ilgili altyapımız, insan kaynağımız mevcut. Biz hedeflerimize çağı yakalama açısından, çağın da ilerisine geçme açısından gençlerimizle inşallah bunu başaracağımızı biliyoruz.
Konak, Bolu'yu Türk dünyasına duyurmak istediklerini aktardı.
Değerli arkadaşlar, Bolu'da ilk defa Türk Dünyası Bilim ve Kültür Öğrenci Kurultayı düzenlemeyi düşünüyoruz. Ortak kültüre sahip olduğumuz Türkiye Cumhuriyetlerimizde yer alan Kazakistan Turan Üniversitesi, Can Azerbaycan'da yer alan Bakü Devlet Üniversitesi gibi üniversitelerle birlikte şehrimizin ev sahipliğinde ortak kültürümüzü, değerlerimizi, sanatımızı ortaya çıkartmanın gayesinde olacağız arkadaşlar. Kurultayımızdan da çıkan sonuçları Bolu'muzda paylaşayım. İnşallah Bolu'muz adına değerlendirip bunları da Bolu'muza anlatacağız. Bolu'muzun güzel coğrafyasını kurultayımıza gelen misafirlerimize tanıtacağız. Bolu'yu böylelikle Türk dünyasına duyurmuş olacağız arkadaşlar.
Bilim kampları düzenleneceğini belirtti.
Hepimizin övündüğü cennet Bolu'muzun gölleri, doğası, yeşilliği var malumunuz. Bu doğal güzelliklerimiz eşliğinde bilim şenlikleri, bilim kampları düzenleyeceğiz inşallah. Doğaya hiçbir zarar vermeden oluşturmak istediğimiz projelerimizde, üniversite öğrencilerimize kuracağımız kamp alanlarında Teknofest'i, Türk kültürünü, inovasyonu, dönüşümü, kalkınmayı, kodlamayı, sosyal bilimleri, Bolu'nun eşsiz eşsiz Osmanlı mutfağını, aşçılığımızı, edebiyatımızı, yarınlarımızı konuşacak ve tartışacağız bu bilim kurullarında değerli arkadaşlar. Bu da Bolu'muza çok büyük değer ve katkı vereceğini düşünüyoruz.